Çünkü ulaşım ve iletişim stratejilerimizi küresel ve bölgesel şartlar ışığında yeniden tanımlamak ve bu stratejileri her daim güncel tutmak zorundayız. Bakanlık olarak değişimi yönlendirmek, onu toplumumuzun faydasına olacak şekilde kanalize etmek için bir mesuliyetimiz, sorumluluğumuz var. 2020-2050 yılları arasına ulaşıma yönelik talebin yolcu sayısı kilometre cinsinden tam iki katına çıkacağını öngörüyoruz. 2020 yılında 12 milyar ton olan dünya ticareti hacminin 2030 yılında 25 milyar tona, 2050 yılında 95 milyar tona ve 2100 yılında ise 150 milyar tona çıkacağını tahmin ediyoruz. Ülkemizde ise nüfusumuzun 2029'da 92,5 milyon, 2035'te 98 milyon ve 2053'te de 112,6 milyona çıkacağını tahmin ediyoruz. Ve ülkemizde araç sahipliğin sayısının şu anda 1000 kişiye Avrupa'da 500-600'ler civarındayken ülkemizde 160-170 civarındadır araç sahipliği. Bunun da 2050 yılında 1000 kişiye 500 olacağı ülkemizde. Yani her iki kişiden birisinin artık araç sahibi olacağını öngörüyoruz. Bu durumda ülkemizde şu anda yaklaşık 26,5 milyon olan araç sayısının da 2050 yılında yaklaşık 55 milyona çıkmasını öngörüyoruz. İşte biz bütün çalışmalarımızda bu verileri dikkate alıyoruz. Son 21 yılda ülkemizin ulaşım ve iletişim altyapısını harcadığımız 194 milyar dolar ile bu alanda çok önemli mesafeleri de kat etmiş bulunuyoruz. 2022'de 2505 olan sinyalli hat uzunluğumuzu 8046 kilometreye çıkardık. Şu andaki demiryolu uzunluğunun da yaklaşık 13.900 kilometre olduğunu da bu vesileyle ifade edeyim. Yine 2002'de 2122 kilometre olan elektrikli hat uzunluğunu 7142 kilometreye yükselttik. 2002'de 181 kilometre olan demiryolu tünel uzunluğunu 373 kilometreye yükselttik. Viyadük esasında profesyonel anlamda viyadük yokmuş. 50 kilometre uzunluğunda 112 adet viyadük inşa ettik. 3593 kilometre hızlı ve yüksek hızlı, 202 kilometre konvansiyonel olmak üzere toplam 3795 kilometre demiryolu ağı yapımına da devam ediyoruz. Şu anda boş uçaklar inebiliyor, dolu uçaklar kalkabiliyor. Niye? Çünkü dolu uçağın yükünü kaldırabilecek dirençte değil artık. Projemizi yaptık. Şimdi hızlıca ihalesini yapıp havaalanını yeniden yapacağız. Aynı yere yapacağız maalesef. Çünkü başka bir yer yok orada. Havaalanı yapılabilecek yakın civarda İskenderun dahil başka bir yer yok. Ama ya Ben bunu tecrübe ettik. Niye bir daha deniyoruz derseniz şöyle bir örnek vereyim. Artık yaklaşım olarak Rize'deki ve Ordu Giresun'daki havaalanı yaklaşımıyla denizin içerisine nasıl yapmışsak burada da Amik Gölü'nün içerisine aynı mantıkla yapacağız ve bu deprem riskini sıfırlamayacağız ama artık sıfıra çok yaklaştıracağız. Bu çan eğrisi gibidir. Yani hiçbir yerde kestiremezsiniz. O risk mutlaka vardır ama minimize edersiniz. Biz de burada inşallah minimize etmiş olacağız. Nereden şu soldaki 160 kilometre saat, 225 kilometre saat, Alperen, Pars, Bora ve Alp şeklinde isimlendirdik onları. Bunlara yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Öne çıkan projelerimize baktığımızda Bursa hızlı tren hattını 2026'da bitireceğiz. Hedefimiz o. Mersin, Adana, Osmaniye, Gaziantep hattımızı 2027'de bitireceğiz. Yine şu kırmızıyla gözüken Karaman Ulukışla hattımızı 2025'te, maviyle gözükeni de onun da zannediyorum ki önümüzdeki yıl ihalesini yapmış oluruz. Esasında bunları yaptığımızda biz Kapıkule'den girdiğimizde artık Gaziantep'ten hızlı trenle çıkmış olacağız. Kapıkule tarafı ile ilgili de bilgi arz edeceğim sizlere. Yine Ankara'nın İzmir'e bağlantısını sağlayacak yüksek hızlı tren 2028'de bitirmeyi hedefliyoruz. Yerköy-Kayseri hattını Sivas hattına bağlayacağız. Buradaki hedefimiz 2028. Yine ulusal ağ bütünlüğü anlamında Kapıkule ile Çerkezköy arasını, Isparta Kule arasını 2025 ile 2028 yılları arasında bitirmeyi hedefliyoruz. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden de geçecek olan ve Uzak Doğu'yu Londra'ya ikinci defa bağlayacak olan demiryolu hattımızı yine planlıyoruz. Bunun da önümüzdeki günlerde ihalesini yapmayı planlıyoruz. Bu da alternatif ve gerçekten güçlü bir hat olacak. Kars-Iğdır Aralık Dilucu hattı bu orta koridorun bir anlamda devamı. Azerbaycan'dan başlayıp Ermenistan'dan Zengezur koridorundan geçip bizim ulusal ağımıza eklenecek bir hat. Bunun da ihalesini bu sene yapmayı planlıyoruz. Karadeniz'e ulaşacak olan demiryolu hattımızın ilk etapta Kırıkkale ile Çorum arasının 2028'e kadar bitirilmesini, Karadeniz sahilindeki hattın planlama aşamasındayız. Onda devam ediyoruz. Ankara-İstanbul arasında süper hızlı tren projemizi bitirdik. Bunun fizibilitelerini yapıyoruz. Ankara ile İstanbul arasını iki durakla yaklaşık 80 dakikada kat etmiş olacağız. Hani bunu da 2028 için iddialı olabilir ama bunu da inşallah ihalesini yapıp bunun da yapım çalışmalarına başlayacağız. Yine Ankara-İstanbul arasında Akyazı'ya kadar olan yerde yeni bir otoyol planlıyoruz. Ya biz eskiden mobil geniş bant abone yoğunluğunu 57.2 milyar dolar haberleşme yatırımlarıyla %100'e ulaştırmayı planlıyoruz.
Küresel ölçekte dünyadaki 10 uydu operatöründen birisi olma yolunda yine gayretlerimiz var. Buna devam ediyoruz. 6 ayı inşallah önümüzdeki yılın belki ilk çeyreğinde ama en geç ilk yarısında uzaya fırlatmış olacağız ki bu yerli uydumuzdur bizim. Şu an TAİ'de üretiliyor, ortak bir projemizdir TürkSat'la TAİ'nin. Siber güvenlik konusunda sertifikasyona ilişkin altyapı çalışmalarını oluşturuyoruz. Sene artık bütün bu şeylerin, bu cihazların da sertifikasyon ve denetimini Bilgi Teknolojileri Kurumu olarak biz yapmaya başlayacağız. İstanbul'daki 2 tane köprümüzün askı halatlarını birini yeniledik 15 Temmuz'u, FSM'de de devam ediyoruz. Bir kere askı halatlarını yeniliyoruz ve bunların rutin kontrollerini yapıyoruz. Artı özellikle otoyollar üzerindeki viyadüklerin deprem güçlendirmelerini yapıyoruz. Mesela ben size söyleyeyim, seyahat ederken otoyolda sizi enine geçen bir köprüden geçerken dikkat edin. Hemen o kirişlerin altına böyle ilave çelik plakalar koyulmuştur. Eğer bir orada kiriş düşerse tamamen devre dışı kalmasın, onun üzerine düşsün diye. Dolayısıyla bu tespitleri yaptık ve devam ediyoruz. Şu anda da bu anlamda İstanbul'da devam eden bir çalışma var. Kuzey Marmara gerçekten İstanbul'un aort damarı gibi olmuştur karayolu ulaşımında. Demiryolu ulaşımında Marmaray aort damarı gibi olmuştur. Dolayısıyla biz Kınalı Malkara dediğimiz Çanakkale istikametinden gerek tahliye gerekse de acil yardımı da oradan da sağlamış olacağız. Aynı şekilde Osman Gazi Köprüsü'nden Kuzey Marmara Otoyolu'ndan sağlamış olacağız. Tabi bu tahliye planlamasını bunu birinci derecede AFAD Başkanlığımız yürütüyor. Burada her kurumun görevi var. Bu anlamda da İstanbul'da bir tahliye planımız var işin açıkçası.